Evet arkadaşlar, şöyle bir ürün var. Elimde göstereyim. Şöyle Polosmart'in bir ürünü. Bim'de bulabilirsiniz. Yani şöyle, şu anda bir de kamerayı tuttuğum için çok zor ama bir göstereyim arkadaşlar şu şekilde. Yaparken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi buraya şu anda elimdeki tableti bile yerleştirebiliyorum. Şu şekilde yerleştirdim. Ve şu anda komple alanı görüyorsunuz. Nasıl ama? Bu arada yüz bin abone olmaya çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, Brawl Stars videoları gelecek, Roblox videoları gelecek, Levia Futbol Cars videoları gelecek, Fruit videoları gelecek. Yani siz hangi uygulamada video isterseniz ben size onu veririm. O <coughs> çeşitten video çekerim. Geri kapatması nasıl oluyor bu ürünün? Şu şekilde. Gördüğünüz gibi yeniden kapattım. Bence güzel bir ürün. Almaya değer. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler.